İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hayri kardeşim bahçesinden topladığım tazecik portakallardan muhteşem bir portakal reçeli tarifiyle geldim. Hemen tarifine geçelim. Ben beş adet portakalımı yıkadım, kuruladım. Hemen şimdi onların kabuklarını kesmeye başlayalım. Gerçekten çok güzel bir reçel oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Tam mevsimindeyiz. Portakal mevsimi şimdi. Mevsimine göre her çeşit reçelimizi yapmaya çalışıyoruz. Öncelikle dilimlerini ayıralım. Ben portakalımın hem kabuğunu hem içini kullanacağım bugün reçelimde. Öncelikle kabuklarını dilim dilim kesip ayırıyoruz. Ben portakallarımı soydum, kabuklarını ayırdım. Kabuklarımızın altındaki beyaz yerleri ayırıyoruz arkadaşlar. Bunları ayırmazsak reçelimizde acı tat bırakacaktır. Ben her zaman için böyle yapıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Beyaz kısımlarına ayırdığımız kabuklarını ince ince küp küp doğrayacağız. Tam da buraya kadar geldiyseniz değerli takipçilerim, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Gördüğünüz gibi içlerine aldığımız beyaz kısmını, kabuklarımızı şeritler halinde kesip küp küp doğruyorum. Ben böyle tercih ettim. Siz isterseniz kibrit çöpü şeklinde uzun uzun da doğrayabilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Hangi şehirden, hangi ilden bana yazarsanız çok mutlu olurum. Ben kabuklarımı küp küp doğradım. Hemen tencereme alıp üzerine bir litre kadar su ilave ediyorum. Hemen bunu ocağımıza koyuyoruz kaynaması için. Ee, bu şekilde yapıp arkadaşlar üç defa suyunu süzebilirsiniz. Kabuklarınızı kontrol edip iki defada da e, yapabilirsiniz. Kabukları yumuşadıysa iki defa haşlamanız da yeterlidir. on beş dakika kaynatıp suyunu süzüp tekrar su koyup kaynatıyorsunuz. Kabuklarımız bir taraftan ocakta kaynarken biz diğer taraftan portakallarımızın dilimlerini küp küp doğrayalım. Kabuklar kaynarken bu iç kısmını da hazırlamış olalım.
Gördüğünüz gibi dilimlerimizi de hazırladık. Hemen bir kenara alıp ocakta kaynayan kabuklarımızla işimize devam edelim. Gördüğünüz gibi minik minik küp küp doğradık. on beş dakikadır kaynayan kabuklarımızı süzelim. Hemen süzüyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, sapsarı suyu altına çıktı. Bunu süzüp hemen tekrar tenceremize alıyoruz. Yine aynı şekilde üzerine su döküp ikinci defa kaynatıyoruz. Dediğim gibi portakal kabuklarını elinize alıp ezdiğinizde reçel olacak şekilde küçücük, yumuşacık olduysalar kaynaması yeterlidir. İkinci suyunu da süzüyorum. Ben dediğim gibi iki defa süzdüm. Benim kabuklarım çok taze olduğu için portakallarım, kabuklarım çabuk yumuşadılar. Hemen bunu da süzüp tencereme alıyorum. Reçelin yapımına başlıyoruz. Size zor gibi gelebilir ama hiç zor değil arkadaşlar. Gerçekten. Yapın, deneyin diyorum. Bol vitaminli bir reçel. Çocuklarınız seve seve yiyecektir. Bu arada hemen şekerimizi ilave ediyoruz. Ben beş bardak şeker kullandım. Bardak ölçüm klasik iki yüz mililitrelik bardaklardan. Ve üzerine hemen portakalımızı da ilave edelim. Portakalımızı da ilave edip şöyle bir karıştıralım ve hemen ocağımıza alalım. Bu reçelimize hiç su e, koymuyoruz arkadaşlar. Portakalın içini kullandığımız için portakal kendi suyunu salacaktır. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi hemen sulanma yaptı zaten. Suyunu salacaktır. beş portakalın içini ve kabuğunu da kullanıyoruz. Çok ideal bir ölçüdür. Yapıp deneyen arkadaşlar bana da yazarsalar çok mutlu olurum. Hatta mevsimi dediğim gibi bolluğu olduğu için portakalın sizler de yapabilirsiniz. Benim şu an reçelim kırk dakikadır kaynıyor. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Ocağımın altını bazen yükseltiyorum, bazen kısıyorum. Sürekli yüksek ateşte pişirmiyorum. Malum reçelin başından ayrılmamak lazım. Reçel çabuk taşma yapan bir e, Reçellerimizin hepsi çabuk taşma yapıyor. Burada konuşamadım. Şu anda bir saattir kaynıyor. Bir saattir kaynamakta olan reçelimin üzerine yarım limon suyunu ilave ediyoruz. Limon sıkmamızın sebebi reçelimizin şekerlenmemesi içindir. Limon suyu sıkmazsanız iki üç adet e, limon tozu da atabilirsiniz. Benim reçelim e, genelde kısıkta pişirdim ve bir buçuk saatte tam kıvamına geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz, kıvam almaya başladı. Dediğim gibi ocağın altına biraz açıyoruz, biraz kısıyoruz. Genelde kısık ateşte pişirdim. Ve benim reçelim gördüğünüz gibi oldu. Ocaktan aldım. Kıvamı çok güzel. Önce kaseme aldım, soğuttum. Gerçekten kıvamını aldığı için ocağımın altını kapatıp hemen kavanozlarıma dolduruyorum. Ve benim reçellerim oldu. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem. Size ne kadar tencerede sulu gibi gelse de soğuduğu zaman çok güzel kıvam oluyor arkadaşlar. Siz reçelimin güzelliğini izlerken ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Videomun sonuna gelmek üzereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız paylaştığımdan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Hatta sosyal medya üzerinden arkadaşlarınıza da paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni yeni tariflerde buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.